Herkese merhaba, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Hammm ürünlerimizi çok severek tükettiğinizi biliyoruz. Biz de bugün sizler için birbirinden sağlıklı, birbirinden lezzetli 3 adet tarif yapacağız. Bir tanesi annelerimize özel tarif olacak. İki tanesi de bebeklere özel birbirinden lezzetli tarifler olacak. Şefimiz İzzettin Taşkan bizimle birlikte olacak ve gün boyu enerjisiyle bizi şenlendirecek Akasya Asıltürkmen bizimle birlikte. Ben sözü şefimize bırakıyorum.
Ben de keyifle devralıyorum.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Konuklarımıza da hoş geldiniz diyoruz tabii. Ben ekstra şanslıyım bugün. Bu kadar güzel çiçeğin arasında tek böcek olarak yerimi almış durumdayım. Gerçekten. <laughs> Şimdi tabii ki sağlıklı tarifler dedik, sağlıklı ürünler dedik. Yapacağımız kurabiyelerin içerisinde ekstra şeker, yağ, un vesaire olmayacak. Tamamen meyve şekerinden, işte kuru yemişlerden, doğal şekerlerden gelen tarifler gerçekleştireceğiz.
Doğal şekerden geliyor.
Öncelikle hurma topu diyoruz, özellikle çikolata sevenler için. Çikolatadan kaçanlar için. Çok da fazla kaçmalarını gerektirmeyecek ama çok da tüketmemeleri gerekiyor tabii ki netice itibariyle.
Porsiyon miktarı önemli tabii ki.
Porsiyonu, dozu ayarlamak gerekiyor. Hurma topları yapacağız. Bunu anne kurabiyesiyle yapacağız. Hammm ürünlerinin anne kurabiyesiyle yapacağız. İçine hurma koyacağız. Hindistan cevizi yağı koyacağız. Keçi boynuzu özütü koyacağız. Yine ham kakao koyacağız ve fındık koyacağız. İsterseniz başlayalım ilk tarifimize.
Başlayalım. Başlayalım, başlayalım. <laughs>
Önce hurmalarımızı şöyle 6 tane hurmamızı ayıklayalım. Herkesten ricam. Evet, hurma topu dediğimiz. Ayıklıyoruz. 6 adet hurmamızı ayıklıyoruz. Blenderımızın nereye attık? İçine atıyoruz.
Bu arada ben de konuk annelerimizden bahsetmek istiyorum. Şafak Özbir, Yonca Koçav, Merve İpek Öztürk ve Nihan Kayalıoğlu ve tabii ki Nur Parlak bize eşlik edecekler. Tatlı annelerimiz, hepinizin yakından tanıdığı, çok severek takip ettiği anneler. Bakalım neler yapacak. <laughs>
Şuradan.
En güzel tarifi kim yapacak?
Tabii ki ben, çünkü yanında profesyonel aşçı var.
<laughs> Evet, siz çok şanslısınız.
<laughs>
6 adet hurmamızı blenderımıza atalım. 6 adet hurmamızı koyduk.
6 adet hurma yeterli tadı veriyor değil mi? Hatta fazla fazla.
Tabii veriyor. Şöyle hani bunları tabii geliştirirken deneye yanıla yapıyoruz. Neticede önce bir 8 oluyor mesela. Aa, yok hurması fazla gelmiş diyorsunuz. İşte kurabiyeyi biraz fazla koyduysanız bunu biraz azaltmamız lazım diyorsunuz. Öyle öyle en doğru sonuca ulaşmış oluyorsunuz. Kapatmayalım hemen. Kapatmayalım. Neden? Çünkü bunu hemen çalıştırdığım zaman çamur haline getirebilir, böyle top haline getirebilir. İçine 3 tane anne kurabiyemizden atalım.
Ben de kurabiyeyi alayım bu arada.
Siz anne kurabiyesinden bu arada bahsedin ama öncesinde kurabiyenin yanına 2 kaşık da fındık içimizi koyalım.
Biraz bahsedelim.
Çiğ fındık kullanıyoruz.
Siz hazır tarif yaparken ben de bu tarifte kullandığımız kurabiyeden biraz bahsetmek istiyorum. Aslında biz ebebek olarak bizim tüketmediğimiz hiçbir besini bebeveynlerimizle de buluşturmuyoruz. O yüzden aslında kurabiyemiz tamamen emziren annelere özel ve tamamen süte destek bir ürün. Ama bunun içinde hiçbir şekilde şeker ilavesi içermiyor. Tamamen doğal şekerden geliyor bütün içeriğindeki şeker. Aynı zamanda içerisinde tam tahıllı un kullanıyoruz ki lif oranını biraz daha arttıralım. Hem de annelere destek olsun diye.
Yani biz bunu kahvenin yanında, anne kahvesinin yanında da yiyebilir miyiz?
Evet, yiyebilirsin.
Sevgili diyetisyenim, oh, o zaman harika. Tık tık atıverebilirsiniz arkadaşlar ağzınıza. Evet, bence çalıştıralım.
Evet, ben bayrağı devraldım. Düğmeye basıyoruz. Şimdi bu karışımı tavaya alıyoruz. Şöyle. Tavaya aldık. Evet, tavaya aldık. Fındıklarımız içine koyduk değil mi fındıklarımızı? Fındık ve anne kurabiyesi koyduk. Evet, aramızda blender farkı var o zaman. <laughs> Şu an biraz belki uzun tuttuk, o yüzden tam topaklanmış oldu. Hı hı. Şimdi kısık olarak ocağımızı yakalım. Küçük ocağı yakalım. Daha sonra biraz kısalım altını. Evet. Evet.
Şimdi buna kakao ve Hindistan cevizi yağı ilave edeceğiz. Hindistan cevizi yağımızdan şu an önünüzde bulunan yağların yarısını şöyle atabiliriz içine.
Yani bir dolu yemek kaşığı kadar oluyor sanırım.
Evet. Katı haliyle bir dolu yemek kaşığı, sıvı haliyle eridiği zaman da takriben 2-2,5 arası gibi bir şey oluyor.
Hindistan cevizi yağını kullanıyor musunuz günlük hayatınızda?
Yonca senden bahsediyorlar.
Bir tatlı kaşığı mı? Evet, bu da yapılan araştırmalarda bulunmuş ki günde sabah uyandığınızda bir tatlı kaşığı Hindistan cevizi yağı yerseniz ve üzerine 2 bardak su içerseniz güne 200 kalori yakarak başlamış oluyorsunuz ve metabolizmanızı çok güzel hızlandırıyor.
Gayet iyi gidiyor. Şöyle eze eze yedirebiliriz. Yeni kaşıkla isterseniz. Size de bir kaşık verelim. Şöyle. Ham kakaomuzdan. Bir kaşık da size getiriyorum. Şimdi aynı zamanda ham keçi boynuzu özütü koyacağız içine.
Ham kakao kullanmamızın sebebi de şu aslında. Bu da yapılan araştırmalarda bulunmuş. Dopamin hormonunu daha fazla aktive ediyor. Dopamin hormonu bize ne yapıyor? Aslında burada biraz daha günlük hayatımızda hepimizin ihtiyacı var aslında. Enerjimizi yükseltiyor ve duygu durumumuzu olumlu yönde etkiliyor. Bu yüzden ham kakao kullanalım istedik bugün de. Hepimizin bu dönemde ihtiyacı var bence.
Vallahi çikolata mutluluk verir. Böyle bir gerçek var.
Serotonin hormonu.
Şöyle isterseniz bir gösterelim yaptığımız ürünleri. Herkes istersen bir kaldırsın şöyle bir gösterelim. Akasya Hanım'ın ve hanımefendilerin.
Yancı. Çok güzel oldu.
Evet, tadına bakıyor muyuz? Siz neye bakıyorsunuz?
Bakıyoruz.
Buna mı, oraya mı bakıyorsunuz? Hangisini deneyeceksiniz?
Bakayım hangisine bakacağıma karar veremedim.
Yarım yarım bakın.
Hepsi çok güzel gözüküyor.
Elimin lezzetine bakayım. <laughs>
Biraz soğuması lazım. Evet.
Bunları çok zor şeyler zannediyoruz mesela.
Soğuyunca aslında çok kolay ve malzeme olarak da çok yoğun malzemeler yok.
Ne kadar basitmiş.
Yani çok az malzemeyle çok güzel sonuçlar elde edebiliyoruz.
Hı hı.
Ve son derece de sağlıklı, gönül rahatlığıyla yiyebiliyoruz.
Evet.